İstanbul'un tarihi dokusunu iliklerine kadar hissettiren Kuzguncuk, bahar renkleriyle bezenmişti. Üniversiteden üç yakın arkadaş, zeki ve mantıklı Ali, biraz daha tezcanlı ve meraklı Hasan, sakin ve gözlemci Ümit, derslerin ve sınavların yorgunluğunu atmak, biraz da bağımsızlıklarını ilan etmek için bu şirin semtte, Boğaz'a nazır, eski ama karakterli, iki katlı müstakil bir ev kiralamışlardı. Evin ahşap cumbaları, taş duvarları ve gizemli görünen, bakımsız da olsa geniş bir bahçesi vardı. İlk birkaç gün eşyaları yerleştirme, evi kendi zevklerine göre düzenleme telaşıyla, neşeyle geçti. Kuzguncuk'un o kendine has, nostaljik kokusu ve huzuru onlara hayallerindeki gibi bir başlangıç sunmuştu. Ancak bu huzur çok geçmeden yerini tuhaf bir tedirginliğe bırakacaktı. İlk gariplikleri Ümit fark etti. Geceleri alt kattan gelen belli belirsiz fısıltılar duyuyordu. Başta rüzgarın oyunu ya da eski evin çıkardığı sesler diye geçiştirdi. Sonra Hasan mutfakta bıraktığı eşyaların yerini değiştirilmiş bulmaya başladı. Ali ise en mantıklıları olmasına rağmen çalışma masasındaki kitapların arasında daha önce hiç görmediği eski ve sararmış bir sayfa buldu. Üzerinde silik, okunaksız bir yazı ve tuhaf semboller vardı. Bunu diğerlerine gösterdiğinde Hasan'ın yüzü kireç gibi oldu. "Bu evde bizden başka birileri mi var?" diye sordu titreyen bir sesle. Geceler artık daha uzundu. Evin içindeki soğukluk sadece mevsimsel değildi. Kemiklere işleyen, açıklanamaz bir ürpertiydi. Fısıltılar daha belirginleşmiş. Bazen kendi isimlerini duyduklarını sanıyorlardı. Kapılar kendi kendine yavaşça gıcırdıyor, eşyalar hafifçe yerinden oynuyordu. Bir gece, üçü de aynı anda, salondaki eski, büyük aynada, saniyelik bir an için solgun, tanımadıkları bir yüz gördüklerine yemin ettiler. Zaman kavramları yavaş yavaş kayboluyordu. Bazen saatlerce bir noktaya takılıp kalıyorlar. Bazen de günler göz açıp kapayıncaya kadar geçmiş gibi geliyordu. Uykusuzluktan gözleri kan çanağına dönmüştü. Bir sabah uyandıklarında takvimdeki tarihin 3 gün öncesini gösterdiğini fark ettiler. Telefonlarındaki tarihler ise doğruydu. Bu çelişki akıllarını kaçıracak gibiydi. Ali evin geçmişini araştırmaya karar verdi. İnternette ve semt kütüphanesinde yaptığı araştırmalar sonucunda kiraladıkları bu evin yaklaşık bir asır önce korkunç bir trajediye sahne olduğunu öğrendi.
Evde yaşayan varlıklı bir ailenin gizemli bir şekilde ortadan kaybolduğu, sonrasında ise evde kalanların ya delirdiği ya da kısa sürede öldüğü rivayet ediliyordu. Bazı kaynaklar, ailenin reisi olan adamın karanlık ilimlerle, büyülerle uğraştığını, evde yasaklı ritüeller yaptığını yazıyordu. Bu bilgi korkularını daha da körükledi. Hasan, "Hemen çıkalım bu evden," diye bağırmaya başladı. Ümit ise daha sessiz ama daha derinden sarsılmıştı. Gözleri sürekli bir şey arar gibi evin köşelerini tarıyordu. Ali, mantığını korumaya çalışsa da içinde büyüyen dehşeti bastıramıyordu. Aileleri onlara ulaşamamaya başlamıştı. Telefonları ya kapalı oluyor ya da açtıklarında anlamsız, kesik kesik sesler geliyor, sonra hat düşüyordu. Endişelenen aileler kendi aralarında konuşup polise haber vermeye karar verdiler. O sırada evde durum daha da kötüleşmişti. Duvarlardan sanki ağlama sesleri geliyor, evin her köşesinden çürümüş et ve kükürt kokusu yayılıyordu. Gördükleri sanrılar artmış, birbirlerinden şüphelenmeye başlamışlardı. Bir gece Hasan çığlıklarla uyandı. Yatağının başında uzun kara gölgelerin kendisine uzandığını söylüyordu. Ali ve Ümit onu sakinleştirmeye çalışırken odanın kapısı büyük bir gürültüyle çarparak kapandı ve kilitlendi. Dakikalarca kapıyı zorladılar ama açılmıyordu. İçeriden Hasan'ın çaresiz çığlıkları geliyordu. Sonunda Ali omuz darbesiyle kapıyı kırmayı başardı. Hasan odanın bir köşesine sinmiş, titriyor, gözleri dehşetle bir noktaya kilitlenmişti. Ama odada onlardan başka kimse yoktu. Artık dayanacak güçleri kalmamıştı. "Polise gitmeliyiz," dedi Ali bitkin bir sesle. "Bu ev lanetli. Bize bir şeyler oluyor." Titreyerek, birbirlerine tutunarak evden çıktılar. Kuzguncuk'un o an bile masalsı görünen sokakları onlara cehennemden bir kaçış gibi geliyordu. En yakın polis karakoluna ulaştıklarında perişan halleri, solgun yüzleri ve anlattıkları tutarsız hikayeler polis memurlarını önce şaşırttı, sonra da endişelendirdi. Ailelerinden zaten kayıp ihbarı alınmıştı. Memurlar durumu kontrol etmek için onlarla birlikte eve gitmeye karar verdiler. Polis arabası evin önünde durduğunda Ali, Hasan ve Ümit'in içini tarifsiz bir korku kapladı. Ev dışarıdan her zamanki gibi duruyordu. Eski, sessiz ve boğaza nazır. Ancak onlar için artık burası kabuslarının merkeziydi.
İki polis memuru önde, çocuklar arkada, ürkerek kapıdan girdiler. Evde tuhaf bir sessizlik vardı. Ne fısıltılar, ne de o iğrenç koku. Her şey normale dönmüş gibiydi. Polisler evi dolaşmaya başladı. Çocukların anlattığı dağınıklık, yerinden oynamış eşyalar yoktu. Her şey sanki titizlikle toplanmış gibiydi. "Emin misiniz çocuklar?" diye sordu memurlardan biri şüpheyle. "Belki de yorgunluktan ve stresten size öyle gelmiştir." Ali tam itiraz edecekken, Hasan'ın gözleri evin salonundaki duvarda asılı duran, daha önce hiç dikkatlerini çekmemiş büyük, eski bir yağlı boya tabloya takıldı. Tabloda kasvetli bir aile portresi vardı. Yüzleri ifadesiz, gözleri boş bakan insanlar. Ama asıl korkunç olan, tablonun en kenarında, gölgelerin arasına gizlenmiş gibi duran üç genç silüetti. Bu silüetler ürkütücü bir şekilde kendilerine benziyordu. Solgun, bitkin ve sanki sonsuza dek o tabloya hapsolmuş gibiydiler. Hasan titreyen parmağıyla tabloyu gösterdi. "Orada, oradayız." Ali ve Ümit de tabloya baktılar. Gördükleri şey kanlarını dondurdu. O ana kadar fark etmedikleri bir detay daha vardı. Tablodaki evin pencerelerinden birinde kendilerinin şu an içinde bulunduğu salonun aynısı resmedilmişti. Ve o resmedilmiş salonda yine kendilerine benzeyen üç figür dehşet içinde başka bir tabloya bakıyordu. Sonsuz bir döngü gibiydi. Tam o sırada evin derinliklerinden, bodrum katından geldiğini düşündükleri, insanın içini ürperten, kahkaha ile ağlama karışımı bir ses duyuldu. Polisler de sesi duymuştu. Fenerlerini çekip temkinli adımlarla sesin geldiği yöne ilerlediler. Ali, Hasan ve Ümit ise oldukları yere çivilenmişlerdi. Polislerden biri bodrum kapısını yavaşça araladı. İçeriden gelen buz gibi hava ve yoğun bir küf kokusu yüzlerine vurdu. Fenerin ışığı, karanlık, örümcek ağlarıyla kaplı taş merdivenleri aydınlattı. Merdivenler, rutubetten yosunlaşmış, duvarları yer yer dökülmüş, havasız bir alana iniyordu. Ve orada, merdivenlerin dibinde, fener ışıklarının vurduğu nemli duvarda, kanla yazıldığına şüphe olmayan, kurumuş, kahverengiye dönmüş, eski yazılar ve ürkütücü semboller gördüler. Semboller, Ali'nin bulduğu o sararmış kağıt parçasındakilerin aynısıydı. Sanki bir ayinin, bir çağrının parçaları gibiydiler. Ama asıl dehşet verici olan bu sembollerin ve yazıların tam ortasındaydı.
Oraya, sanki büyük bir öfke ve vahşetle, aceleyle kazınmış gibi duran üç insan figürü çizilmişti. Figürler kaba saba çizilmişti ama yüzlerindeki tarifsiz acı, korku ve çaresizlik net bir şekilde seçilebiliyordu. Ve bu figürlerin hemen altında diğer yazılara göre çok daha yeni, neredeyse taze kazınmış gibi duran üç isim vardı. Ali, Hasan, Ümit. Polis memurlarından genç olanı, "Aman Allah'ım!" diye fısıldadı, feneri tutan eli titriyordu. Diğeri ise telsizine uzanıp destek istemeyi düşündü ama ne diyeceğini bilemedi. Yukarıda salonda bekleyen Ali, Hasan ve Ümit, bodrumdan gelen o uğursuz sessizliği ve ardından polislerin şaşkınlıkla karışık dehşet nidalarını duyduklarında içlerindeki son umut kırıntısı da yok oldu. Birdenbire salonun havası daha da ağırlaştı. Duvardaki o kasvetli aile portresinden sanki buz gibi bir nefes yayılıyordu. Tablodaki gölgeler derinleşiyor, figürlerin gözleri sanki onlara, tam da onlara bakıyordu. Ali, "Gitmeliyiz" diye bağırmaya çalıştı ama sesi boğazında düğümlendi. Bir güç, görünmez bir el, onları tabloya doğru çekiyor gibiydi. Hasan dizlerinin üzerine çökmüş, hıçkırarak bir şeyler mırıldanıyordu. Ümit ise gözlerini tablodan ayıramıyordu. Bakışları boş, ifadesi donuktu. Sanki iradesi tamamen elinden alınmıştı. Tablonun yüzeyi dalgalanmaya başladı, tıpkı suya atılan bir taşın yarattığı halkalar gibi. İçindeki o karanlık, kasvetli manzara canlanıyor, derinleşiyordu. Tablodaki evin pencerelerinden sızan o cılız ışık şimdi daha davetkar, daha hipnotize ediciydi. Gölge figürler, o kendilerine benzeyen silüetler, sanki onlara yer açmak için hafifçe kenara çekiliyorlardı. Polisler telaşla ve korkuyla merdivenleri tırmanıp salona geri döndüklerinde, saniyeler önce orada olan üç genç adamdan eser yoktu. Salon bomboştu. Sadece açık kalan kapıdan içeri sızan akşam serinliği ve duvarda asılı duran o uğursuz tablo vardı. Memurlardan tecrübeli olanı gözlerini kısarak tabloya yaklaştı. Nefesini tutmuştu. Daha önce fark etmediği ya da belki de daha önce orada olmayan bir detay vardı. Tablonun en kenarında, o tanıdık üç silüetin yanında, şimdi onlara ait olan boşluklar dolmuştu. Ali'nin zeki ama şimdi korkuyla gölgelenmiş yüzü, Hasan'ın çaresizliği ve Ümit'in sonsuz bir boşluğa hapsolmuş bakışları, artık onlar da tablonun bir parçasıydı. O sonsuz döngünün, o lanetli evin yeni sakinleri, yeni kurbanlarıydılar.
"Kayıp," diye fısıldadı genç polis. "Ama nereye?" Tecrübeli memur yutkunarak tabloya son bir kez baktı. "Bazı kapılar açıldığında," dedi titreyen bir sesle, "bir daha asla kapanmaz." Polisler durumu raporlarına açıklanamayan kayıp vakası olarak geçtiler. Bodrum'daki yazılar ve isimler fotoğraflandı. Evin her köşesi arandı ama gençlerden hiçbir iz bulunamadı. Aileler yıkılmıştı. Basın olayı Kuzguncuk gizemi olarak manşetlere taşıdı. Ev mühürlendi, uzun süre kimse yaklaşmaya cesaret edemedi. Zamanla olay unutulmaya yüz tuttu. Ama Kuzguncuk'un o eski, cumbalı evi, Boğaz'a nazır sessizliğinde yeni kurbanlarını beklemeye devam etti. İçindeki tablo, karanlık sırrını ve hapsettiği ruhları saklayarak bir sonraki meraklı, bir sonraki talihsiz ruhu yutacağı günü bekliyordu. Çünkü o ev sadece taştan ve ahşaptan ibaret değildi. O, geçmişin acılarıyla, karanlık büyülerle ve doymak bilmez bir kötülükle beslenen, yaşayan bir varlıktı. Ve zaman zaman rüzgar doğru yönden estiğinde evin boş odalarında tabloya hapsolmuş ruhların çaresiz fısıltıları duyulabilirdi. Yeni gelenleri uyarmaya çalışan ama sesleri asla dışarıya ulaşamayan fısıltılar.